Kara delikler evrendeki en büyüleyici ve gizemli fenomenlerden biri olabilir. Güç bakımından devasa yaratıklar ancak aynı zamanda bizim için neredeyse görünmezdirler. Ancak son birkaç on yılda yapılan araştırmalar sayesinde onlar hakkında hiçbir şey bilmezken giderek daha fazla şeyi yakından öğrenmeye başladık ve işler daha da çılgınlaştı. Michio Kaku nihayet bir kara deliğin içinde ne olduğuna dair bir bakış elde ettiğimizi duyurdu. Ve bu yeni bilgi bilim dünyasının bunca zamandır gözden kaçırmış olabileceği ayrıntılara ışık tutuyor. Kara deliklerin derinliklerine inerken ve uzayın büyük kötüsünün içinde ne olduğunu ortaya çıkarırken gelin bize katılın. Michio Kaku'nun bulduğu şeyin ayrıntılarına geçmeden önce ilklerden bahsetmeliyiz. Çoğumuz kara deliklerin ne olduğu hakkında bir fikre sahip olsak da doğru bilgide hala bazı boşluklar var. bin dokuz yüz on altıda Albert Einstein kara deliklerin varlığını öngören genel görelilik teorisini yayınladı. O zamanlar kara delik kavramı tamamen teorikti. Bilimsel topluluğun kara deliklerin gerçekten var olduğuna dair kanıt bulması elli sene daha aldı. Bu bin dokuz yüz altmışlarda gerçekleşti. Cygnus takım yıldızını incelerken X ışınları yayan garip bir şekilde parlak mavi bir yıldız fark ettiler. Bu yıldız durgun bir nesne değildi. Dev bir siyah şeyin etrafında dönüyordu. Daha fazla araştırma yapıldığında X ışınlarının sadece kendi başlarına hareket etmediği görüldü. Yörüngesinde döndükleri siyah şeyin içine çekiliyorlardı. Bu yüzden kara delik adı verildi. Bu keşif önemliydi. Çünkü kara deliklerin gerçekten var olduğunu ve Albert Einstein'ın çılgın hayal gücünün bir ürünü olmadığını kanıtlıyordu. Bu harika olsa da uzayda acilen hakkında daha fazla bilgi sahibi olmamız gereken gerçek dışı bir varlık olduğu anlamına da geliyordu. Böylece dünyanın dört bir yanındaki araştırmacılar çalışmaya başladı. Bu kara deliğe Cygnus X bir adı verildi. Dünyadan yaklaşık altı bin ışık yılı uzaklıkta Cygnus takım yıldızında yer alıyordu ve bu asla küçük bir keşif değildi. Güneşten yaklaşık on dört kat daha parlak ve inanılmaz derecede yoğundu. Bu da güçlü bir çekim gücüne sahip olmasına neden oluyor. Çekim gücü o kadar güçlü ki ışık bile ondan kaçamıyor. Bu yüzden ona kara delik deniyor. Kara delik kavramı hem büyüleyici hem de korkutucu. Çekim gücünün o kadar güçlü olduğu bir uzay bölgesi ki ışık bile kaçamıyor. Kara deliğe çok yaklaşan herhangi bir şey bir daha asla görülememek üzere içine çekiliyor. Kara deliğin böylesine tehlikeli yönü onlar hakkında bilinmesi gereken her şeyi öğrenmeyi daha gerekli kılıyor.
Cygnus X birin keşfinden sonra bilim insanları diğer kara delikleri aramaya başladılar. Ancak tespit edilmeleri inanılmaz derecede zor olduğu için sadece Samanyolu'nda yüz milyondan fazla kara delik olabileceğini buldular. Hala kesin bir sayıya sahip değiliz. Yine de görünüşe göre Samanyolu'nda galaksimizde birkaç milyon kara delik var. Bu da onları incelemeyi daha da önemli hale getiriyor. Kara deliklerle ilgili ana endişe ise her zaman yerçekimi olacaktır. Yerçekimi o kadar yoğun ki içine giren her şey bir tekillik haline gelene kadar astronomik olarak sıkışır. Daha basit bir ifadeyle kara delikler her şeyi içine çeken kozmik elektrikli süpürgeler gibidir. Kara deliklerle ilgili araştırmaların en korkutucu kısımlarından biri, eğer biri içine düşerse tek bir çizgi haline gelecekleri gerçeğidir. Bu süreç yavaş yavaş gerçekleşir ve kişi son halini almadan önce hayatını kaybeder. Bu yüzden kimsenin içine girmemesi gerektiğini söyleyelim. Ama kara delikler her yerdeler. Peki bu yüzden gerçekten tehlikede olabilir miyiz? Dünyaya en yakın kara delik bin beş yüz ışık yılı uzakta olmasına rağmen yine de soruları ve endişeleri gündeme getirecek kadar yakın. iki bin yirmi bir yılında bilim insanları bir kara deliğin ilk net fotoğrafını yayınlamayı başardılar. Bu kara deliğin ismi M seksen yedi. Bu kara delik birkaç gece üst üste fotoğraflandı ve her fotoğrafta araştırmacılar onun hakkında daha fazla kanıt topladılar. Tüm boşlukları doldurarak net bir şey oluşturmak için tek tek fotoğrafları birleştirmek zorunda kaldılar. Bu şekilde bir kara deliğin üç katmanı olduğunu anlayabildiler. Birçok insanın inandığı gibi hiçlikten oluşan tek bir delik değildi. İşler görünenden çok daha karmaşıktı. Öncelikle kara deliğin hiçlik kısmına ulaşmak için bile ilk iki katmandan geçmek zorundasınız. İlk katmana dış olay ufku deniyor ve ilk katmandayken geri dönüşü olmayan noktadır. Olay ufkunu geçtiğinizde geri dönüş yoktur ve kara deliğin içine çekilirsiniz. Bundan sonra işler daha da kötüleşiyor. İkinci katman, ışığın kara deliğin yörüngesine döndüğü bölge olan foton küresidir. Bu bölgeye giren herhangi bir ışık hapsolacak ve kara deliğin çekim gücünden kaçamayacaktır. Son olarak üçüncü katman olan tekilliğe geliyoruz. Burası kara deliğe giren her şeyin tekilliğe dönüşene kadar astronomik olarak sıkıştırıldığı yerdir. Tekillik, uzay zamanda bildiğimiz fizik yasalarının bozulduğu ve bundan sonra ne olacağını tahmin edemediğimiz bir noktadır. Tekillikte yoğunluk sonsuzdur ve bildiğimiz fizik yasaları ortadan kalkar. Şimdi tüm bunları sonsuz derecede daha kötü yapan şey, çalıştığınız her bir kara deliğin bir öncekinden tamamen farklı olacağı gerçeğidir. Elbette aynı üç katmanlı konsepti takip etme eğilimindedirler, ancak işleyiş şekilleri çok daha farklı olabilir.
Eğer gökyüzünde aradığımız yıldız olsaydı tek yapmamız gereken teleskopları alıp elimizdeki sorunu ayrıntılı olarak incelemek olurdu. Ama kara deliklerde bunu gerçekten yapamazsınız. Bilim insanları kara delikleri sadece yaydıkları radyasyonu ve çevrelerindeki gaz ve tozu gözlemleyerek dolaylı olarak inceleyebilirler. Bir kara deliğin içine Voyager gibi bir sonda göndermek mümkün değildir. Çünkü olay ufkuna giren her şey tekilliğe doğru çekilir ve orada sonsuz küçük bir noktaya sıkıştırılır. Bu nedenle her seferinde bir anlık görüntü elde etmek için milyarlarca dolar harcayamazsınız. Çünkü sonda yeterince yaklaştığı anda hiçliğe karışacaktır. Bu açık sorun yüzünden bilim insanlarının bu nesneleri gerçekte üç boyutlu olgular olmalarına rağmen iki boyutlu bir şekilde incelemekten başka seçenekleri kalmıyor. İşleri daha da zorlaştırmak için her kara deliğin benzersiz olması gibi bir sorun da var. Bildiğimiz fizik yasaları içini keşfetmeye çalıştığımızda bozuluyor. Bu geleneksel bilimsel araştırma yöntemlerinin kara deliklerin incelenmesi için gerçekten geçerli olmadığı anlamına geliyor. Kara deliklerle alakalı birçok farklı teori ve açıklama var ve her biriyle işler daha da ilginç hale geliyor. Kara deliklerin oluşumuyla ilgili en ilgi çekici teorilerden biri bunların çökmüş yıldızlardan oluştuğudur. Bir yıldız tüm enerjisini tükettiğinde artık sürekli olarak içe doğru çeken yerçekimi kuvvetine karşı koyacak kadar enerji üretemez. Sonuç olarak yıldız kendi içine çökmeye başlar ve bunu yaparken daha küçük ve daha yoğun hale gelir. Eğer yıldız yeterince büyükse bu süreç bir tekilliğe dönüşene kadar devam edebilir. NASA bilim insanları kara deliklerin doğasını derinlemesine anlamak için dikkatlerini M seksen yedi galaksisinin çekirdeğine yönelttiler. Gökbilimciler saatte bir nokta iki milyon mil gibi şaşırtıcı bir hızla dönen süper sıcak hidrojen gazından oluşan süper güçlü bir girdap gözlemlediler. Bu dönen gaz diskinin katıksız kuvveti her yöne doğru şiddetli bir şekilde dağılmasına neden olmalıydı ama olmadı. Bilim insanları bunun olmasını engellemek için galaksinin merkezinde yoğunlaşmış devasa bir kütle olması gerektiği sonucuna vardılar. Bu devasa nesne iki ile üç milyar güneş ağırlığındaydı ve sadece bir kara delik olabilirdi. Ama kara deliklerin döndüğüne dair tek bir teori bu değil. bin dokuz yüz altmış üç yılında Yeni Zelandalı matematikçi Roy Kerr, Einstein'ın yerçekimi denklemlerini kullanarak dönen bir kara deliğin en iyi tanımını yaptı. Kerr, dönen bir kara deliğin daha önce düşünüldüğü gibi bir noktaya değil, bir ateş çemberine ya da ince bir diske çökeceğini gösterdi. Disk o kadar hızlı dönüyor olacaktı ki merkez kaç kuvvetleri çökmesini engelleyecekti. Bu dönen madde diskine ergosfer adı verildi. Burası fizik kurallarının bozulmaya başladığı yer kara deliği çevreleyen bölgeydi. Ancak Kerr'in çözümünün en ilgi çekici özelliği solucan deliği olarak da bilinen bir Einstein-Rosen köprüsünün varlığını öngörmesiydi. Bu evrenin iki ayrı bölgesini ve hatta iki paralel evreni birbirine bağlayan teorik bir uzay zaman geçididir.
Fikir şu ki eğer bir kişi bir kara deliğe düşerse yok olmak yerine ateş çemberinden geçen bir tünelden aşağı çekilir ve paralel bir evrende beyaz bir delikten dışarı fırlar. Bunun nasıl işlediğini anlamak için uzay zaman kavramına bakmamız gerekiyor. Einstein'ın teorisinde uzay ve zaman ayrı varlıklar değil, uzay zaman adı verilen dört boyutlu bir dokuyu oluşturan birbirine bağlı varlıklardır. Kütlesi olan nesneler bu dokuyu bükerek diğer nesnelerin kendilerine doğru hareket etmesine neden olan bir çekim alanı yaratır. Şimdi uzay zamanı temsil eden bir kağıt düşünün. Kağıdın üzerine iki nokta yerleştirir ve aralarına bir çizgi çizerseniz bu nesnelerin uzay zamanda nasıl hareket ettiğinin bir temsilidir. Peki ya kağıdı ikiye katlayıp iki nokta arasında bir kısa yol oluşturabilirseniz, işte bu bir solucan deliğinin arkasındaki temel fikirdir. Uzay zamanda iki uzak noktayı bir anda birbirine bağlayan bir kestirme yoldur. Solucan delikleri sadece bir bilim kurgu konsepti değildir. Aslında genel göreliliğin bir öngörüsüdür ancak hiç kimse doğrudan bir tane gözlemlememiştir. Nedeni solucan deliklerinin doğası gereği kararsız olması ve neredeyse anında çökecek olmasıdır. Ancak bir Einstein-Rosen köprüsünün varlığı, kara deliklerin sadece kozmik elektrikli süpürgeler olmadığı, aynı zamanda uzay zamanın diğer bölgelerine açılan portallar olabileceği anlamına gelir. Öyleyse uzay ve zamanda seyahat etmek için bir solucan deliği kullanabilir miyiz? Ne yazık ki cevap muhtemelen hayır olacaktır. En azından henüz değil. Bir solucan deliğini stabilize edebilsek bile onu ışıktan daha hızlı seyahat etmek için kullanmamız pek olası değildir. Einstein'ın özel görelilik teorisi, ışık hızının uzay zamanda herhangi bir şeyin ne kadar hızlı seyahat edebileceği konusunda mutlak bir sınır olduğunu öngörür. Ancak o zaman bile evrenin diğer bölümlerine ve hatta farklı zamanlara giden yollar olarak solucan delikleri ve kara delikler teorisi onlarca yıldır fizikçiler arasında bir hayranlık ve spekülasyon konusu olmuştur. Uzay zaman dokusunda büyük mesafelere ve hatta geçmişe seyahat etmeyi sağlayan kısa yollar olabileceği fikri eğer gerçekten başarabilirsek muhtemelen devrim niteliğinde olabilir. Bu çalışma alanındaki en ilgi çekici kavramlardan biri adını Einstein'ın yerçekimi denklemlerini kullanarak ilk kez tanımlayan matematikçi Roy Kerr'den alan Kerr solucan deliğidir. Bu solucan deliği türü esasen uzay zamanda iki farklı evren gibi iki uzak noktayı veya hatta aynı evren içinde iki farklı zamanı birbirine bağlayabilen varsayımsal bir tüneldir. Kerr solucan deliği genellikle bir halka olarak görselleştirilir. Halkadan geçmek bir yolcuyu potansiyel olarak başka bir evrene veya fizik kurallarının aşina olduğumuzdan çok farklı olabileceği başka bir zamana taşıyabilir. Solucan deliklerinin yıldızlar arası seyahat veya zaman yolculuğu için bir araç olması fikri daha önce de değindiğimiz gibi kesinlikle heyecan verici olsa da fizikçiler arasında bir tartışma konusudur.
Bazıları solucan deliklerinin ve özellikle ker solucan deliklerinin girişlerini çevreleyen yoğun radyasyon ve atom altı kuvvetler yüzünden kararsız veya geçilmesi imkansız olabileceğine dikkat çekmiştir. Kara deliklerle ilgili bilim dünyasındaki son gelişmeler böyle. Siz de eklemek istediklerinizi yorumlar kısmından yazabilirsiniz.